Kanaliz ekranlarından herkese merhaba. Yeni bir video ile yine sizlerle beraberiz. Konumuza geçmeden önce bizim için önemli olan bir hususu sizlere hatırlatmak isteriz. Teknik analiz eğitim videolarının devam edebilmesi için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Paylaşılan videolardan anında bilgi sahibi olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonu ile bize iletebilirsiniz. Dilerseniz şimdi konumuza dönelim. Bugün sizlere fiyat hareketlerinde görülen geri dönüş sinyallerinden bahsedeceğiz. Herhangi bir destek veya dirence gelen fiyatlar ya o seviyeyi kırarak ötesine geçer ya da güç kaybederek tersine döner. İşte bu videoda yukarı yönlü hareket halinde olan fiyatların karşılaştığı direnç seviyesine veya aşağı yönlü hareketlerde destek seviyesini geçip geçemeyeceğine dair işaretleri mum çubuklarını kullanarak aramaya çalışacağız. Bildiğiniz gibi destek ve direnç seviyelerini belirlemenin birçok metodu bulunmaktadır. Bunlardan en önemlileri trend çizgileri, hareketli ortalamalar, Fibonacci ve Gann araçları ve pivot noktalarıdır. Söz konusu metotlarla belirlenen destek veya direnç seviyelerindeki fiyatların geri dönüp dönmeyeceği hepimizin merak ettiği konudur. Teknik analizin temel prensiplerinden olan bir destek veya direnç ne kadar test edilirse kırılmaya o kadar yakındır. İlkesi her zaman gerçekleşmez ve bazı durumlarda geri dönüşler görülür. Destek veya direnç seviyesinde mum paterninin oluşması veya birkaç farklı destek veya direncin çakışması bu durumların başında gelir. İsterseniz geri dönüşlere ilişkin hususları grafikler üzerinden anlamaya çalışalım. Ekranda yer alan grafikteki fiyatların yukarı yönlü trend halinde olduğu görülmektedir. Fiyat hareketleri trend destek hattına üç kez temas etmiştir. Üçüncü temasta bullish engulfing yani yutan boğa mum formasyonu oluşmuştur. Yutan boğa formasyonunun ne anlama geldiğini hatırlayalım. Küçük bir kırmızı mumdan sonra gelen ve onu saran büyük bir yeşil mumdan oluşur. Yani ikinci mum gövdesi ilk mum gövdesini tamamen kaplar. En altta göründüğünde yükseliş sinyali olarak kabul edilir. Yükselen trend desteğine kadar geri çekilen fiyatların söz konusu formasyon oluşumundan sonra trende ayak uydurmaya devam etme ihtimali oldukça güçlenmiştir. Nitekim grafikte de görüldüğü üzere yükseliş hareketi devam etmiştir. Bu durum trader için al sinyalidir. Destek hattının hemen altına stop loss koyarak alış yönlü pozisyona geçilebilir. Satış için herhangi bir teknik göstergeden sinyal beklemek doğru olacaktır.
Ekranda yer alan grafikte fiyatların yukarı yönlü trend halinde olduğu görülmektedir. Fiyat hareketleri trend destek hattına üç kez temas etmiştir. Aynı zamanda trend destek hattı yüz periyotlu üstel hareketli ortalama ile çakışmaktadır. Bu durum geri dönüş ihtimalini güçlendirmektedir. Üçüncü temasta Morning Doji Star yani sabah yıldızı mum formasyonu oluşmuştur. Sabah yıldızı formasyonunun ne anlama geldiğini hatırlayalım. Boğa yıldız dojinin teyit mumu almış halidir. üç mumdan oluşur. İlk olarak büyük bir kırmızı mum, kırmızı mumun ardından bir doji oluşur. Son olarak ilk mumun içine iyi kapanan yeşil bir mum formasyonu tamamlar. Aslında son oluşan mum teyit mumudur. En altta göründüğünde yükseliş sinyali olarak kabul edilir. İki mum arasında ortaya çıkan doji nedeniyle formasyon daha fazla yükseliş eğilimi gösterir. Bazı durumlarda ortada oluşan doji yerine küçük bir gövdeye sahip bir mum oluşsa da formasyon beklentilerinde bir değişiklik olmaz. Yani yine yükseliş sinyali olarak yorumlanır. Yükselen trend desteğine kadar geri çekilen fiyatların söz konusu formasyon oluşumundan sonra trende ayak uydurmaya devam etme ihtimali oldukça güçlenmiştir. Nitekim grafikte de görüldüğü üzere yükseliş hareketi devam etmiştir. Bu durum trader için al sinyalidir. Destek hattının hemen altına stop loss koyarak alış yönlü pozisyona geçilebilir. Satış için herhangi bir teknik göstergeden sinyal beklemek doğru olacaktır. Ekranda yer alan bir başka grafikte fiyatların aşağı yönlü trend halindeyken yukarıda belirli bir direnç seviyesini geçemediği görülmektedir. Fiyat hareketleri direnç hattına üç kez temas etmiştir. Üçüncü temasta öncelikle bearish engulfing yani yutan ayı, daha sonra evening doji star yani akşam yıldızı mum formasyonu oluşmuştur. Yutan ayı ve akşam yıldızı formasyonlarının ne anlama geldiğini sırasıyla hatırlayalım. Yutan ayı küçük bir yeşil mumdan sonra gelen ve onu saran büyük bir kırmızı mumdan oluşur. Yani ikinci mum gövdesi ilk mum gövdesini tamamen kaplar. En üstte göründüğünde büyük bir düşüş sinyali olarak kabul edilir. Akşam yıldızı ayı yıldız dojinin teyit mumu almış halidir. üç mumdan oluşur. İlk olarak büyük bir yeşil mum, yeşil mumun ardından bir doji oluşur. Son olarak ilk mumun içine iyi kapanan kırmızı bir mum formasyonu tamamlar. Aslında son oluşan mum teyit mumudur. En üstte göründüğünde düşüş sinyali olarak kabul edilir. İki mum arasında ortaya çıkan doji nedeniyle formasyon daha fazla düşüş eğilimi gösterir. Bazı durumlarda ortada oluşan doji yerine küçük bir gövdeye sahip bir mum oluşsa da formasyon beklentilerinde bir değişiklik olmaz. Yani yine düşüş sinyali olarak yorumlanır.
Direnç seviyesine kadar yükselen fiyatların söz konusu formasyon oluşumundan sonra tekrar düşüşe geçme ihtimali oldukça güçlenmiştir. Nitekim grafikte de görüldüğü üzere fiyat hareketleri tekrar düşüşe geçmiştir. Bu durum trader için sat sinyalidir. Direnç hattının hemen üzerine stop loss koyarak satış yönlü pozisyona geçilebilir. Yeniden alış için herhangi bir teknik göstergeden sinyal beklemek doğru olacaktır. Ekranda yer alan grafikte fiyatların yukarı yönlü trend halinde olduğu görülmektedir. Fiyat hareketleri yükselen kanalın alt bandına üç kez temas etmiştir. Aynı zamanda trend destek hattı elli beş periyotlu üstel hareketli ortalama ile çakışmaktadır. Bu durum geri dönüş ihtimalini güçlendirmektedir. Üçüncü temasta bullish engulfing yani yutan boğa mum formasyonu oluşmuştur. Yükselen trend kanalı alt bandına kadar geri çekilen fiyatların yutan boğa oluşumundan sonra trende ayak uydurmaya devam etme ihtimali oldukça güçlenmiştir. Nitekim grafikte de görüldüğü üzere yükseliş hareketi devam etmiştir. Bu durum trader için al sinyalidir. Destek hattının hemen altına stop loss koyarak alış yönlü pozisyona geçilebilir. Satış için herhangi bir teknik göstergeden sinyal beklemek doğru olacaktır. Ekranda yer alan grafikte fiyatların yukarı yönlü trend halinde olduğu görülmektedir. Grafikte flama formasyonu oluşumu söz konusudur. Fiyat hareketleri flamanın alt bandına üç kez temas etmiştir. Aynı zamanda destek hattı elli periyotlu Hull hareketli ortalama ile çakışmaktadır. Bu durum geri dönüş ihtimalini güçlendirmektedir. Üçüncü temasta bullish engulfing yani yutan boğa mum formasyonu oluşmuştur. Formasyon alt bandına kadar geri çekilen fiyatların yutan boğa oluşumundan sonra trende ayak uydurmaya devam etme ihtimali oldukça güçlenmiştir. Nitekim grafikte de görüldüğü üzere ertesi gün breakout gerçekleşmiş, daha sonra kırılan direnç hattına pullback yapılarak yükseliş hareketinin onayı alındıktan sonra nihayet yükseliş başlamıştır. Bu durum trader için al sinyalidir. Destek hattının hemen altına stop loss koyarak alış yönlü pozisyona geçilebilir. Satış için herhangi bir teknik göstergeden sinyal beklemek doğru olacaktır. Grafikler her zaman trend halinde olmayabilir veya herhangi bir formasyon görünüm oluşmayabilir. Ekranda yer alan grafikte de görüldüğü gibi bazen fiyat hareketlerinde büyük dalgalanmalar meydana gelir. Aslında bu tip dalgalanmalar traderlar için büyük fırsatları da beraberinde getirir. Çünkü fiyatların dönüş seviyeleri doğru analiz edildiğinde ciddi kar oranları elde edilebilir. Büyük dalgalanmalarda fiyatların geri dönüş seviyelerini belirleme yöntemlerinin başında Fibonacci geri çekilme seviyeleri gelir. Grafiğimizde büyük bir düşüş dalgasından sonra bir düzeltme hareketi geldiği görülmektedir. Düzeltme dalgasının nerede son bulacağını anlamak maksadıyla A noktasından B noktasına iki nokta seçerek Fibonacci geri çekilme seviyelerini grafik üzerine aktaralım. Bu tarz büyük dalgalanmalarda sıfır virgül altı yüz on sekiz Fibonacci seviyesi önemli bir geri dönüş seviyesidir. Nitekim grafiğimizde düzeltme dalgasının bu seviyeye kadar devam ettiği görülüyor.
Ancak buna benzer durumlarda tek bir metot kullanarak işleme girmek büyük kayıplara yol açabilir. Bu yüzden ilave teyitlerin yolunu aramamız gerekir. Pivot noktalarına ve pivotlara ait destek ve direnç seviyelerini grafiğe aktardığımızda direnç bir seviyesinin sıfır virgül altı yüz on sekiz Fibonacci seviyesi ile çakıştığı görülmektedir. sıfır virgül altı yüz on sekiz Fibonacci ve direnç bir seviyesine temas eden mum çubuklarında aynı zamanda bearish harami yani hamile ayı mum formasyonu oluşmuştur. Bearish harami formasyonunun ne anlama geldiğini hatırlayalım. Olağan dışı büyük yeşil bir gövdeden sonra gelen küçük bir kırmızı gövdeden oluşur. İkinci gövde doji şeklinde de oluşabilir. Trend dönüş formasyonudur. Öncesinde bir yükseliş trendi olduğunda düşüş eğilimi olarak kabul edilir. Nitekim grafikte de görüldüğü üzere düşüş hareketi başlamıştır. Bu durum trader için sat sinyalidir. Direnç hattının hemen üzerine stop loss koyarak satış yönlü pozisyona geçilebilir. Teknik analiz, kar elde etmek için gerekli bilgileri sağlayarak gelecekteki fiyat hareketlerini tahmin etmeye çalışır. Yatırımcılar potansiyel işlemler için giriş ve çıkış noktalarını belirlemek amacıyla grafiklere teknik analiz araçlarını uygular. Herhangi bir analiz yapmadan girilen işlemlerde kazanma ihtimaliniz yüzde ellidir. Çünkü fiyatlar ya yükselecek ya da düşecektir. İşte teknik analiz bu ihtimali yüzde seksenlere, doksanlara hatta yüzde yüzlere çıkarmayı hedefler. Ancak hiçbir teknik analiz metodu piyasaların tamamında doğru sonuç verememektedir. Bu yüzden teknik analiz yöntemlerini stratejiye uygun bir biçimde harmanlamak, hangi teknik analiz aracının hangi piyasada pozitif sonuç verdiğini iyi test etmek gerekir. Aynı şekilde grafiklerde oluşan mum formasyonları tek başına kullanıldığında bizi hataya sürükleyebilir. Birkaç farklı yöntemle formasyonu desteklemek gerekir. Örneğin mum formasyonları tepe ve dip seviyelerde veya destek ve direnç hatlarında görüldüğünde örneklerimizde de görüldüğü üzere olumlu sonuç verme ihtimali oldukça güçlenmektedir. Videomuzun burada sonuna geldik. Kanaliz ekranlarında görmek istediğiniz teknik analiz veya eğitim konularını yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşme ümidiyle bizi dinlediğiniz için teşekkür eder, riski az kazancı bol yatırımlar dileriz. İyi günler.